Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bu videoda köy incelemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağıdır 2-3 aydır köy incelemeleri çekmiyoruz. Ben de dedim artık köy incelemelerine devam etme vakti geldi. Bir önceki bölüme çok fazla etkileşim alamamışız ama çok da büyük sorun değil. Bayağıdır çekmediğimiz için tekrardan köy incelemelerine dediğim gibi serisine devam edelim dedim. Bu arada eğer sizler de köyünüzü inceletmek isterseniz köy kodunuzu yorumlara istediğiniz kadar yapıştırabilirsiniz ama spama düşmemek için sonuna bir iki emoji, işte 1 2 3 4 5 mi yazarsınız artık bilmiyorum. Sonuna bir iki emoji vesaire koyarsanız, harf koyarsanız çok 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 iyi olur sizin için, spama yakalanmamak için. Şimdi bir önceki videoda 248 yorum varmış. Hızlı bir şekilde bir kazanan seçin dedim. Furkan çıkmış da Furkan'a daha yeni baktım yayında. Ondan geçiyorum abicim, bir kazanan seçin dedim. Muammer Çil çıkmış. Programda öyle bir karıştırmış ki cümleyi bilmiyorum, tam anlayamadım. Herhalde hangi ekipman almalıyım falan diyor. Eğer dikenli topla alev topunu aldıysan ayna donmuş ok, işte roket mızrak, bu üç ekipmanı kesinlikle alman lazım. Etiketini kopyaladım. Gelelim hesabına abicim. Şampiyon ligine zaten çıkmış. Gayet güzel de etiketi yanlış mı? Tekrardan bir bakayım, valla ben doğru kopyaladım. Hatta şöyle tekrardan bir kopyalayalım. Belki yanlış değildir. Sildim abicim, sil şunu hızlı bir şekilde, tam. Evet, etiketi yanlışmış. O zaman bir sonraki kişiye geçelim. Şimdi gelelim bir kazanan daha seç diyelim. Elmir İbrahimov çıkmış. Selamünaleyküm demiş. Aleyküm selam kardeş. Şöyle hızlı bir şekilde senin de etiketini kopyalayalım. Az önceki arkadaşın etiketi yanlıştı. Maalesef şansına küsecek artık. Köy binası 16 bir köy, 195 seviye Azerbaycan adında. 559 klan savaş yıldızı. Valla köy binası 16'ya göre bayağı bir düşük. Erken basmışsındır diyeceğim. Erken de basmamışsın. Hesap bayağı bir sağlam. Klan savaş yıldızı en az 1000'in üstünde olması lazım. Hadi 1000'i geçtim. 900-1000 arası olması lazım da bir tık, hatta <laughs> bayağı bir düşük kalmış. Az hediye bir klanda zaten. Klan da bayağı bir sağlam. Bu klanda kalmaya devam et. Zaten de yardımcı lidermiş. Şimdi profilde yani çoğu askeri açık, bir mızrakçı açık değil. Onu da bir ara açar. Bilmiyorum köy binası 16'da açılıyor muydu da büyük ihtimalle açılıyordu. Bayağı da bir askeri maksımış. Vallahi şu an önerebileceğim ejder binci eğer seviye verebiliyorsan onlara ver. Onların dışında bütün askerleri dengeli basmış zaten ya, aynen. Ama köy binası 17'de ejder binci basabilirsin. Onun dışında bebek ejder, duvar yıkıcı, goblin, bunları öneririm yani. Bir de yeti, cadı, buz golemi tabii ki. Zaten bütün <laughs> askerleri söyledik de her neyse işte bu ejder bincidir, yetidir, bunlara öncelik verebilirsin. Büyüler falan güzel. Aynen, onlar da neredeyse maxlanmış zaten. Hayvanlar da anka kuşuna kadar açmış. 3 tane ana hayvanı bitirmiş zaten. Şu an basman gereken buzul morsu ki onu da basıyorsun gibi gözüküyor. 7 seviye kadar atmışsın. Buzul morsu da bitince baykuşa bas. Baykuş da biterse zehirli kertenkele veya öküz basarsın ama buzul morsu ve baykuş yeterlidir diye düşünüyorum. Ziyaret et diyelim. Şimdi köy binası 16 zaten yıldız gitmişti sanırsam. Evet, yıldız gitmişti. Köy binası 17'de yıldız verecek. Onun dışında duvarları bayağı iyi bir basmış bu arada. Ağır savunmalar da bitmiş. Yani bir iki sellerin, cehennem kulelerinin birer seviyesi var. Onun dışında seken toptur, çoklu okçu kulesidir, kartal topudur.
Onları almış, hızlı bir şekilde maxlamış. Büyü kulesinin biri max ama diğerinin bir seviyesi daha var. Bunu da hızlı bir şekilde ben öncelikle maxlardım. Bu bittikten sonra da cehennem kulelerini ve iksirlerini basabilirsin. Onun dışında da pek de bir şey yok ya, aynen. Çok okçu kuleleri vesaire tamamdır. Duvarları da gayet güzel kasmış. Ben olsam yani hero'lar kaç seviyeymiş ona da bir bakalım. Hero'lar 84, 84, 60, 33. Bunlar 95, 95, 70, 45 oluyordu. Daha bir tık işi var ama ben olsam köy binası 17'ye geçip basmaya devam ederdim. Hem köyün sağlamlaşır hem ligde de iş yaparsın. Ben olsam 17'ye basardım. Öyle söyleyeyim. Onun dışında hesabın eksik bir yanı yok. Zaten öncelik vermen gereken savunmaları da söyledim. Ordu kampı vesaire de max ki buzul morsunda basıyor. Hatta hayvan barınağından tilkiyi de açıyor. Gayet mantıklı, oyunu bilen biri. Abimiz, arkadaşımız. Onu da söyleyeyim. Yan köye bakacak olursak 6. inşaatçı alınmış. Buraya da geçiyorum o zaman. Bir sonraki kişiye geçelim. Şimdi geldim, bir kazan seçin dedim. Manson Cruz diye bir isim çıkmış, artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Manson Cruz mu? Ne? Dostlar bu sitede baya bir cümleler karışıyor. Bir de Türkçe diline de çevirdiğim için cümleleri okumayalım. Baya bir karıştığı için direkt etiketi alıp biz incelemeye bakalım. Yapıştırdım Manson diye, aynı YouTube'daki ismiyle aynı. 8 seviye bir klanda yardımcı lider. Vallahi abicim klan savaşı yıldızın bayağı bir düşük, en az 400-500 olması lazımdı. Gerçi bayağı bir de değil de ideal. Bir tık düşük kalmış normale göre diyelim. Usta ligine kadar çıkmışsın, daha şampiyon ligine çıkılmamış. Ben olsam bedavadan 2000 taş almak için şampiyon ligine çıkardım. Gerçi bir dakika, daha lige falan girmemiş. Yani herhangi bir kristaldir, altın ligidir gözükmüyor. Hesapta ölü. Niye oyunu bıraktım ve oyunun bıraktı aramı verdi bilmiyorum. Toplayıcılar full abi, senin köye saldırsak var ya bir ganimet alırız. Of, görmen lazım. <laughs> Bir tane toplayıcıda kaç var ki? 350 bin bak. 350 binden kaç yapıyor? 350 350 700 bin buradan. 700 bin oradan dersek buradan da 1 milyon etti. 1 milyon 50 bin. Buradan bir tane daha 1 milyon 400 bin. Abi 2-3 milyon ganimet var adamda ya. Depoları saymıyorum. Depolar full olsa herhalde 3 milyon 4 milyon ganimet olacak. Acayip bir ganimet var ve köy binası 12'ye de maxlamış. Evet 12'yi maxlamış. Bir yetidir. Laboratuvarda bir tık eksikleri var. Yarasa büyüsü, yeti. Kelle avcısıdır, cadıdır. Bunlar bir tık düşük kalmış. Ben dönseydim eğer oyuna, yani eğer oynarsan şu topları bas. Topları basarken de TSM'sa kaldıysa onları da basabilirsin. Bir de iki inşaatçını hero'larına verip kalan inşaatçılarına savunmalarını basabilirsin. Bak ben olsam şöyle yapardım. Kral Kraliçe'ye iki inşaatçımı verirdim. Koruyucu zaten iyi bir seviyede, ona inşaatçı vermeye gerek yok. Kral Kraliçe 3-5 seviye daha, yani 60-60 olana kadar bir yandan da kalan işçilerle savunmaları yükseltirdim ki büyük ihtimalle de savunmalar bitecektir. Hero'lar 60-60 olunca, savunmalar da bitince 13'e basardım. Bir yandan da şu tabii ki yetidir, buz golemidir, bunları basardım. Bunlar bitince de dediğim gibi bir haftaya, bir buçuk haftaya belediye 13'e geçerdim. En iyi yapabileceğin şey bu olacak ve elektroyu da bırakmanı <laughs> tavsiye ediyorum. Elektro ile bir yere kadar gidemezsin. Şans içi 3 atmak, öyle söyleyeyim. Yan köye bakacak olursak 6. inşaatçı alınmış veya çok yaklaşmış olman lazım.
Ama almamış ve hiç de yaklaşmamış. Burayı sen boş ver, hiç girme buraya bence. Ya girersen daha da kötü olacak. Çok işim var çünkü. Daha hiç yaklaşmamış ya. Burada fullleyerek gitmiş az çok. Sonra da oyunu bırakınca hepten salmış. Taşları falan topla, çalı çırpıyı kaldır. 6. inşaatçı için çok işin var. Gelelim bir sonraki kişiye. Bir kazanan daha seçin dedim. Ateş Morgül çıkmış. Hadi ateşe de bakalım. Bayağıdır bakmıyorum diye hatırlıyorum. Gene bir bakmış olalım. Etiketi yapıştırdım. Ateş zaten bizim yan klanda. Yan klanda gelmek isterseniz bu arada köy binası 13 ve üzeri lige alımımız var. Hem lige hem klana köy binası 13 ve üzeri alım var. Bilginiz olsun. Aktif olarak bağış yapıyoruz ama sezon yenilendiği için bağışlar gözükmüyor. Köy binası 13'seniz buraya da gelebilirsiniz, söylemiş olayım. Şimdi ateşe gelecek olsak bir kere klan savaş yıldızım bayağı bir düşük. Benim köy binası 14 hesabımda 1000'in üstünde klan savaş yıldızı var. Senin de en az 700'ün üstünde olması lazımdı. Bayağı bir düşük. Klan savaşına aktif katıl ve genelde de saldırılmayan köylere saldırmaya çalış. Yani klan savaşı başladığı gibi ilk sen saldırsan güzel olur. Onun dışında profile bakacak olursak daha druid açılmamış, çırak koruyucu açılmamış, elektro titan, kelle avcısı, 4 tane askeri açmamışsın ama gelişme var. Ben ateşi daha önce incelediğimde cadı açık değildi, tazı açık değildi, atıcı işte hiçbir şey açık değildi. Gene bayağı bir kışlayı yükseltmiş, harbiden eline sağlık. Ama şu kalan askerleri de aç kesinlikle belediye 15'e geçmeden ve bu yeni açılan askerleri de iş yapacak seviyeye getir. Birer ikişer seviyede ver. Onun dışında öncelik vermen gereken şeyler: Druid kesinlikle açınca ona seviye ver. Elektro titan hakeza aynı şekilde. Açık olan birliklerden de Valkür'ü basabilirsin. Buz golemi hero tanklamak için güzel gidiyor. Ben olsam Valkür, buz golemi, işte bebek ejder, duvar yıkıcı ve goblin basardım. Pekka'yı da fazla düşük bırakma. Büyülerde de görünmezliği maxlayabilirsin. Görünmezlik dışında da yarasa pek üst seviyelerde kullanmıyor ama onu da basabilirsin. Hayvanlarda da zaten akıllılık yapmışsın. Unicorn bitmiş, baykuş basman lazım bir de. O da bitmek üzere, bir seviye veriyorsundur diye düşünüyorum. Gayet güzel ya. Diğer iki hayvan zaten önemli değil. Zaten oyunu az çok biliyorsun. Oo, duvarlar da bitmiş. Ağır savunmalar da neredeyse aynen bitmiş. Hava savunmaları vesaire de bitmiş. 15'e mi geçiyor? Bir tık 15 için erken ya. Ha ligde güçlendirmelerle falan savaşırsın, o güzel olur da bir tık erken geçmişsin. Bir de kupanda bayağı bir yüksek, 4100'lerde veya 3800-4100 arasında takılabilirsin. Bu lig senin için bir tık fazla. Ve bence 15 erken geçmişsin de sorun değil ya. Altın net falan aldığın için, bayağı da bir aktif oynadığın için ki hesap da çok güzel zaten. Erkenden geçmen bir yandan da iyi olmuş. Belediye 15'te ne yapabilirsin? Hero'lar zaten maxlanmış abicim. Şu inşaatçı kulübelerin daha bitmemiş. Bir an önce şu inşaatçı kulübelerin de max'a, onlar da önemli. Onun dışında bomba kulelerini de kesinlikle basardım. Bu iki savunmayı bas ve okçu topçuyu da fazla düşük bırakma. Köy binası 16-17'ye az kalmış. Onları da birleştireceğin için okçu topçuyu da fazla düşük bırakma. Hatta max yani, öyle söyleyeyim. Onun dışında da pek bir eksik yok. Elektroyu sen de bırakabilirsin. Adam akıllı bir ordu kullansan daha iyi olur. Burada da 6. inşaatçı almışsın. Çalı çırpıyı kaldırsan yeterlidir. Ondan sonra da bir sonraki kişiyle devam edelim. Bir kazanan seçin dedim. Nazım Hüseyinov çıkmış. Hızlı bir şekilde etiketini Kopyalıyorum. Devam abicim, tam gaz devam edelim hiç durmadan. Lan yapıştıramadım. Ha şöyle yapıştır. Melikov diye bir hesap. Köy binası 14, bir köy daha, gene köy binası 14. 517 klan savaş yıldızı, yani çok düşük değil, çok iyi de değil. Bir tık geride kalmış ama bu hesaba göre iyi ya, aynen. Fena değil. Panda gene güzel. Yıldız bonustur, cevherdir, güzel alırsın. Onun dışında elektro titan da açılmamış, druid açılmamış. Bu iki askeri de kesinlikle aç ve seviye ver. İkisi de önemli askerler. Laboratuvarda başka düşük askerlerden Valkür basılabilir. İleride orman binici Valkür yaparsın. Onun dışında dengeli gitmiş laboratuvar. Büyüler de gayet güzel ama zehir düşük kalmış bayağı bir, zehir de fazla düşük bırakma. Daha hayvan barınağını açmamış. 14'e yeni mi geçmiş? Evet, yeni geçmiş. Daha <laughs> hızlandırmalar bile duruyor. Geçeli hatta maksimum 2 gün falan olmuştur ya, değil mi? Aynen, yeni duvarları almış. Hızlı bir şekilde bu yeni duvarları diğerleriyle beraber eşitliyorsun. Yani 13'e kadar getir bunları da, 13-14'e kadar. Onlar da bir seviyede kalmasın. Hayvan barınağını açılıyor. Bu hayvan barınağını kesinlikle 4. seviye kadar max hızlı bir şekilde aralıksız bas yani. Basacağın hayvan da 2 tane. En başta baykuş ve unicorn. Tabi önce unicorn sonra baykuş. Bu iki hayvanı bassan yeterlidir. Diğer ikisi önemli değil. Köy binası 14'te de öncelik vermen gereken şeyler ordu kampı diyeceğim. Ordu kamplarına seviye gelmiyor. Ondan kafan rahat. Onun dışında hero'lara zaten 5'er seviye geliyordu. Savunmalarda en başta belediyeyi kesinlikle 5 yıldıza atıyorsun. Mesela büyücü kulesi, hava savunması ne alaka anlamadım. Laboratuvar güzel. Kral da basıyorsun, kraliçe de basıyorsun da bu büyücü kulesiyle hava savunması şu an için çok gereksiz. Daha yeni belediye atlatmışsın. Büyücü kuleleri ne alaka anlamadım. Dediğim gibi en başta belediye 5 yıldıza gidecek. Onun dışında kartal topuna çekiç kitap varsa ver. Boşa işçini meşgul etme, kartal topu çekiçle basılır. Belediyeden sonra kaya seçerler, cehennem kuleleri ve ikselleri, bu savunmalara öncelik ver. Bunlar da biterse inşaatçı kulübeleri ve hava savunmalarını basabilirsin. Bunlar da bittikten sonra artık okçu topçu geriye kalıyor zaten, onlar da basılır. Gayet güzel bir hesabım var. Ama dediğim gibi yeni belediye atlattığında büyücü kulesi basmak ne kadar mantıklı <laughs> orasını bilmiyorum. Hero'lar da 80 80 55 30 olacak. Yani bir 10'ar 15 seviyeleri var, onları da halledersin ya. Şu anlık lige giriyoruz. Fazla basmayın hero'larınızı, liderler falan atarsa şaşırmayın veya lige almazsa ondan hero'ları bence şu anlık basmayın. Yan köyde de 6. inşaatçı alınmış. Buraya da geçelim o zaman, taşı toplasan yeterlidir. Şimdi bir kazan seçin daha dedim. Ben çıkmışım, ne alaka, ben niye çıkıyorum? Fehmi çıkmış, o zaman Fehmi'ye bakalım. Köyde yükseltme sırası nasıl olmalı? Savunmaları hangi sırada basayım? Ve bomba kulesine en sona mı basayım? Bakalım. Bir bakalım. 2 ay oldu videoyu köy inceleme çekmeyeli ama gene de bir bakalım. Bu köye ben daha öncesinde bakmıştım ama gene de yani hatırlıyorum bu köye baktım. Bakmamış da olabilirim de bir tanıdık geldi gibi Superlux ismi. Daha şampiyon ligine çıkmamışsın. Köy binası 12'de de çıkabilirsin. Şu anda çıkabilirsin. Bedavadan 2000 taş almayı unutma.
Klan savaş yıldızın çok düşük değil, çok iyi de değil, ideal diyebiliriz. Profilde de buz golemine kadar açmışsın, elektro da açılmış. Açılmayan hiçbir asker yok. Ve şu buz golemidir, valkürdür, bebek ejderdir, bunları da kesinlikle seviye ver. Hele şifacı da çok önemli. Bu askerlere öncelik verebilirsin. Büyülerde klona daha hiç başlamamış. Klon, görünmezlik atlatma, bunları kesinlikle bas. Onlar da düşük kalması. Şöyle bir ziyaret et diyelim. Abicim köye geldiğimde duvarlar bitmiş, güzel. Onun dışında ağır savunmalar da bitmiş. X'dir, kartal topudur, cehennem kulesidir. Gayet güzel. Yani büyücü kulelerine öncelik veriyorsun da bence saçma. Savunma sıranı söylüyorum bak şu an için köyünde. En başta senin köyünde basılması gereken okçu topçular. Köy binası 8'den 7'den itibaren basmamışsın, bayağı bir düşük kalmış okçu topçular. En başta okçu topçuları basıyorsun. Zaten basıyor da arada bir büyücü kulesi falan da basıyor. Büyücü kuleleri zaten gayet güzel seviyede. Hatta max bile olabilir yani. Büyücü kulelerini şu an sal. Basman gereken okçu kulesi toplar. Ha bir yandan da iki inşaatçını bomba kulelerinde verebilirsin. Zaten iki tane bomba kulesi var. Onları da 3-5 seviye veriyorsun, maxlanıyor. Bunları da maxlayabilirsin süper okçu düşürmek için. Ama bence şu anlık önceliğin okçu topçu olsun. Okçu topçudan sonra bomba kuleleri, en sonda büyücüler ve havanlar. Öyle söyleyeyim. Tesla'ları da tabii sona bırak. Bu şekilde savunma sıranı yükseltebilirsin. Bu arada okçu topçular ve bomba kuleleri bitince de ben olsam belediye 12'ye geçerdim. Fazla da tuzaktır, havandır, onları bekleme. Okçu topçular bittiği gibi 12'ye geç. O sırada da zaten hero'larını 3-5 seviye vermiş olursun. Güzel olur yani. Hesap bitmek üzere, bir iki eksik dışında gayet güzel hesap. Şampiyon ligine de kesinlikle çıkmayı unutma. Yanköy'de de 6. inşaatçı için hazırlıklar yapılıyor. Gayet güzel. Havan zaten 9'a gitmiş. O görev bitiyor. Hero'lar ne alemde? Hero'larda 39 seviye toplam. Bir 6 seviye hero kalmış. Çok az kalmış ya. Harbiden belediye 11'e göre çok iyi kasmışsın. Burada da 6 seviye hero'nu bas. Bir tane asker 18'e gidecekti. Barbar 18 olmuş. Çok hızlı kasmışsın. Harbiden eline sağlık. Müthiş oynamışsın Yanköy'de. Orada da 6. inşaatçı alırsın. Son bir kişiye daha bakalım. Şimdi biri kazanan seçin dedim. Gene aynı kişi çıktı. O zaman bir daha çekiyoruz. Gene aynı kişi abi. Tamamdır. Sonunda farklı bir kişi bulduk. Uygur Aslan çıkmış. İncelersen sevinirim. Zaten inceleyeceğiz. Etiketini kopyaladım. Şuradan biri yapıştıralım. Dark Aziz köy binası 13 794 klan savaş yıldızı ideal bu arada. Harbiden sağlam. Fena değil yani. Köy binası 13'e göre güzel bir klan savaşı yıldızım var. Onun dışında Dark Team diye bir klanda tagda yapmışlar Dark diye. Muhtemelen kendi hesapları falandır lider olan, aynen. Dark Lennox var. Onun dışında Dark Deri var. Aziz var. Bakalım. Şimdi etiketin attığı köye gelecek olursak Titan Ligi'ndesin. Köy binası sonuça göre bence bir tık fazla ya. Efsane Ligi'ne kadar çıkmışsın. Profilde zaten gözüküyor. Şampiyon Ligi'ne düşebilirsin bence. Titan bir tık sana fazla gelebilir. Ha iyiyim diyorsan kalabilirsin, fark etmez. Profil gayet güzel gitmiş. Şu anda basman gereken Ejder Binci'dir. Eğer Ejder de 8'e gidiyorsa onu da 8'e at bir an önce ve Ejder Binci'yi de basmayı unutma. Onun dışında dengeli gitmiş bir iki asker dışında. Büyüler de Abi hepsi basılmış lan. Harbiden hiç düşük yok ama görünmezlik maxlanıyordu. Ve sanırım klon da 6'ya gidiyordu. Bu ikisini de basabilirsin. Büyülerde önceliğin onlar olsun. Yani hero'lar da dengeli gitmiş. Bayağı sağlam oyuncu ya. Aslında bu seviyelerde klan açmak pek mantıklı değil ama köy binası 15 ya arkadaşındır ya senin hesabındır. Bu hesap yeterlidir ya. 2-3 hesabın varsa klan zaten 9 seviye kadar da kasmışsın. Güzel kasmışsın. Eline sağlık. Klanı bırak diyemem. Gayet güzel bir klan var. Eğer kendine de bağış atabiliyorsan tabii ki kalmaya devam et. Klanını geliştirirsin. Onun dışında duvarlar bir tık karışık duruyor. Köy binası 11'den var, 12'den var, 13'ten var. Şu en düşük duvarları bir bitir. En düşükten en yükseğe doğru duvarlarını basarsan güzel olur. Hem köy güçsüz gösteriyor hem de kötü gözüküyor yani, öyle söyleyeyim. Onun dışında ağır soğumalar bitmiş zaten. Kaya saçardır, kartal topudur, cehennem kulesidir. Şu anda öncelik vermen gereken cehennem kuleleri, ay pardon, XL'lere. XL'leri de bitince hava soğumalarını baslayacağım da sen zaten hava soğumasını bitirmişsin. Yani şu XL'lerini max'a, bunlara ikişer seviye geliyordu bu arada, bilgin olsun. Bunları bir max'a, onlar bitince de okçu topçuyu basarsın. Zaten en sonunda büyücü kuleleri ve havanlar. Bu sırayla savunmalarını yükseltebilirsin. Hero'larda bir tık işim var. 75, 75, 50, 25 olacak hepsi. Allah, hero'larına da odaklanman lazım. Lig dışında şu an lige gireceğiz, basma. Lig dışında en az 3 inşaatçın kesinlikle hero'larında olsun. Anca öyle kasarsın yani. Öyle söyleyeyim. Gayet güzel bir hesabım var. Zaten klan kasmayı da biliyorsun, oyun oynamayı da biliyorsun. Ondan geçiyorum. Dediğim gibi duvarlar her seviyeden olmasın. En iyi verebileceğim tavsiye bu. Şu taş kutusunu da kaldırmayı unutma. Ordu kampları ne alemde? Ordu kampları da güzel, 3 tanesi bitirmiş. Dördüncüsü de basılıyor. O da güzelmiş. <laughs> Hiçbir eksiği yok hesabın duvar dışında. 6. inşaatçı alınmış olması lazım. Daha alınmamış. Vallahi bir tık geç kalmışsın ama 3-5 hesabın olduğu için ona veriyorum. Yoksa alman lazımdı. Ondan buraya da geçiyorum. Umarım vakit ayırırsın, 6. inşaatçıyı alırsın. Neyse, bu videoluk benden bu kadar olsun. Bir sonraki köy incelemeler için Allah bir 80-90 like gelse devamını çekerim. 2 ay bekletmeyeceğim gene. Haftada bir atmaya çalışırım. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakın ve hoşça kalın.